Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün serinin 3. videosu olan led farlardan bahsedeceğiz. Led farları otomobil üreticileri niçin kullanmaya başladı? Diğer far çeşitlerine göre ne avantajı var led farların? Onlardan başlayalım. Öncelikle led farları halojen ampullerle ve xenon ampullerle kıyaslayarak başlayalım. Mesela halojen bir 55 wattlık ampulün yaklaşık 1200 ila 1500 lümen civarında bir ışık üretim değeri vardır. Bu xenon ve ledlerde yaklaşık olarak 3000 lümendir. LED'lerde ortalama watt başına 100 lümen kadar ışık üretebilirler. Bu aslında çok ciddi bir verimlilik sağlar led far için. Fakat led farların xenon farlara avantajı, mesela xenon farla aynı düzeyde ışık ürettiği halde xenon farın %30 kadarı faydasız ışık, yani kızılötesi ve ultraviyole ışık şeklinde üretilir. Bu nedenle led farların ürettiği ışığın %100'ü faydalı ışıktır. Aslında burada led farların, led ampullerin başlıca bir avantajı söz konusu. Tabi xenon farların üretmiş olduğu bu kızılötesi ve ultraviyole ışınları far merkezine de, yani far merceğine ve farın dış yüzeyi camına da sirayet ettiği için bu parçaların da zaman içerisinde deforme olmasına sebep olurlar. Bu da tabii bir dezavantajdır. Öte yandan halojen farlar ile karşılaştıracak olursak ömür yönünden halojen bir ampulün ömrü yaklaşık 1000 saattir. Hatta performanslı işte %130, %150 performanslı halojen ampuller görüyoruz piyasada. Bunların da yaklaşık ömrü 200 saat kadardır. Aslında son derece kısa ömürlüdür. Yani siz farı taktığınızda birkaç sezon içerisinde bu far ampulünün ömrü bitecektir. Fakat bu xenon ampullerde 6 ila 12.000 saat kadar sürer. Xenon ampuller çok daha uzun ömürlüdür. Xenon ampulün ömrü tükendiği zaman, ömrü bittiği zaman, daha doğrusu ömrünün bitmesine yakın verdikleri ışık miktarı ve ışığın kalitesi düşmeye başlar. En sonunda da mor ışık vererek ömrünün sonuna geldiğini belli eder. LED ampuller ise 100.000 saat ömre sahiptir. Bu da inanılmaz derecede uzun bir ömür demek. Şimdi aslında maliyet olarak LED ampuller xenon ampullerle aşağı yukarı aynı maliyetteler. Fakat LED ampullerin bu az önce saymış olduğum avantajlarından ötürü çok daha tercih sebebi haline geliyorlar. Öte yandan xenon ampulle yine karşılaştıracak olursak LED farların soğutma devresine ihtiyacı var. Çünkü LED farlar da çok kuvvetli bir şekilde çalıştıkları için çok hızlı ısınırlar ve bu ısıyı bir şekilde tahliye etmek gerekir. LED ampulü soğutmak için de fartasının dışına doğru taşan böyle dökümden ya da alüminyumdan bir soğutma bölümü yer alır. Metal bir çizgi çizgi ızgara gibi gözükür bu.
Bu aslında tamamen farın soğutulması için kullanılır. Direkt olarak led çipinin bağlı bulunduğu karta yapışıktır bu bölüm farın içerisinde. Isıyı tamamen dışarı atmakla yükümlüdür. Yine xenon ampulün bir diğer dezavantajı LED'e göre xenonu siz çıplak halde direkt reflektöre bakarak kullanamazsınız. Bunu xenon far videosunda da bahsetmiştik. Çok fena göze alır. Çok fazla miktarda ışık serbest kalır ve bunu yola odaklamak mümkün olmaz. Her yöne çok yüksek miktarda ışık verir xenon ampul. Fakat led ampulde böyle bir şey söz konusu değildir. Siz bunu direkt olarak reflektöre ters şekilde bakan bir led çipi vasıtasıyla reflektörle yayabilirsiniz yola. Yani ille de bir mercek kullanacağım, bir projektör kullanacağım gibi bir şey söz konusu değil led ampullerde.
Arkadaşlar, bu aracımızda da görebildiğiniz üzere led farlar var. Şöyle anlatayım. İçerisindeki reflektörlere ışığın vurması için üst taraftaki plakalarda reflektöre bakar şekilde led diyotlar yerleştirilmiş. Led diyotlardan ışık reflektöre vuruyor, reflektörden yola vuruyor. İki farklı reflektör var. Bir tanesi kısaya göre ayarlı, diğeri uzuna göre ayarlı. Dolayısıyla projeksiyon farlarda olduğu gibi bir perde metodu vesaire kullanılmıyor. Normal halojen farlardaki gibi reflektörler ve onlara ters şekilde bakan led diyot ampuller kullanılmış bu araçta. Arkadaşlar, bu da bir başka led far çeşidi. Bunda da xenon, bi-xenon farlarda olduğu gibi uzun da kısa da tek mercekte kotarılmış. Diğer taraf mercek gibi, projektör gibi duruyor ama aslında bu da plastik siyah bir kapak. Aracın dış görselliği için konmuş bir şey. Uzun da kısa da buradaki led projeksiyondan sağlanıyor.
Şu an üreticiler daha ziyade far içerisinde çok sayıda reflektör kullanıyor ve çok sayıda küçük küçük led çipleri kullanıyor. Yani farın içerisini çok sayıda reflektör ve led çipiyle istediği gibi dizayn edebiliyor. Led farın böyle bir özgürlüğü var. Çünkü istediğiniz gibi küçük ya da büyük yapabilirsiniz bu led öbeklerini. Tek bir noktada ışığı odaklamak ve onu tek bir reflektörle ya da projektörle yola vermek yerine çok sayıda küçük irili ufaklı reflektörlerle bunu yola yansıtmak çok daha profesyonel ve kolay oluyor. Böylece ısıyı da tek bir noktada toplamak yerine çok sayıda led çipi ile ısıyı da faratası içerisine yaymış oluyor üretici. Bunda soğutulması da kolay oluyor. Arıza verme ihtimalini de daha da düşürmüş oluyor. Yani herhangi bir şekilde erime ya da ısı nedeniyle farda deformasyon söz konusu olmuyor.
Bu da aslında led farların üretilişinde ciddi biçimde avantajdır. Üretici istediği gibi esnek davranabilir. Hatta adaptif led ise bu farlar farklı şekillerde bunları konumlandırarak ve ayrı ayrı kumanda ederek adaptif bir far özelliği yaratılabilir. Bunu adaptif farlarda daha geniş bir şekilde ele alacağız. Fakat genel olarak led farların bu şekilde avantajları vardır. Mesela xenon farlar ilk açılış esnasında çok yüksek bir voltajla başlarlar. Bu da eğer akü bitmeye yakınsa ve siz kontağı açmadan farı açtıysanız eğer akünüzün bitmesiyle sonuçlanır. Bu tabi xenon ampullerin, xenon farların bir dezavantajıdır. Fakat LED'lerde böyle bir durum söz konusu değildir. LED'ler zaten çok yüksek verimlilerdir. Aynı zamanda başlangıç voltajları da normaldir. Yani ilk voltaj nasılsa sonraki voltajları da yine standart bir şekilde sabittir. Bu nedenle bu da tabii xenona göre ciddi bir avantaj haline geliyor. Bu videodan sonraki videomuz adaptif led farlar olacak. Bu çok daha geniş bir konu olduğu için LED'leri temel olarak bu videoda anlatmak istedim. Adaptif LED'ler çok daha yüksek teknolojiler barındırıyor. Aynı zamanda sensörler, kameralar devreye girecek. Bunlardan da detaylıca bahsedeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.